Biliyorsun Türkiye'de bir tarikat şeyhi var. Diyor ki Azrail diyor. Normalde Azrail bir şeytan abi. Azrail ismi bir şeytan. Hani ölüm meleğinin ismi değil Azrail. Ölüm meleğinin ismi ölüm meleğidir. Kur'an'da öyle geçiyor subhanallah. Azrail geçmiyor. Hadiste de Azrail yok. Delil istiyorsun, adamın sunacak <laughs> delili yok subhanallah. Adam diyor ki Azrail bana geldi, sözde ölüm meleği. Dedim ki sen git, gelme. Başka bir zaman gelirsin. Ya bunu Allah Resulüne Allah Subhanahu Teala vermemiş. İdris Aleyhisselam'a bunu vermemiş. Sen kimsin ki sana verecek?
سلوا الأحزاب كيف الله بالخسران أخزاها.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Elhamdülillah. Amma ba'd. Salat ve selam kendisinden sonra peygamber olmayan Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine olsun. Onun ailesinin, arkadaşlarının ve onun yolunda gidenlerin. Elhamdülillah. Abi konumuz İdris Aleyhisselam'dır. İdris Aleyhisselam kimdir? İdris Aleyhisselam Allah Subhanahu ve Teala'ya yaklaşmak için nasıl amellerde bulunmuştur? Allah Subhanahu ve Teala'ya İdris Aleyhisselam nasıl memnun etmiştir? Nasıl onun rızasını kazanmıştır inşallah. Onu anlatacağım. Adem Aleyhisselam'ın vefatından sonra ikinci peygamber olarak Şit Aleyhisselam seçilmiştir. Adem Aleyhisselam'ın tek doğan oğludur Şit Aleyhisselam. Şit Aleyhisselam zamanında yaşayan İdris Aleyhisselam. İdris Aleyhisselam Şit Aleyhisselam'la birlikteydi. Ve İdris Aleyhisselam'a daha peygamberlik verilmemişti. Subhanallah. İdris Aleyhisselam kimdir abi? İdris Aleyhisselam ilk cihat eden peygamberdir. İdris Aleyhisselam ilk yazı yazan insandır. İdris Aleyhisselam şöyle bir deyim vardır subhanallah. Terzilerin piridir İdris Aleyhisselam. Terzilerin piridir. Çünkü ilk nakış işleyen, doku işleyen subhanallah askerlere üniforma diken İdris Aleyhisselam'dır. İdris Aleyhisselam Şit Aleyhisselam'la birlikte Adem Aleyhisselam'ın iki oğlunun konusunu bilirsiniz. Habil ile Kabil. Kabil'in kavmine karşı cihad eden İdris Aleyhisselam'dır. Şit Aleyhisselam'la birlikte. Abi İdris Aleyhisselam için Allah Subhanahu Teala şöyle buyurmuştur. Biz onu belli bir mertebeye yükselttik diyor Allah Subhanahu Teala. Biz onu yücelttik diyor, yükselttik diyor. Belli bir mertebeye yükselttik diyor Subhanallah. Ve diyor ki Rabbimiz İdris'i de an, o sabreden kullardandı diyor Subhanallah. İdris'i de an, o sabreden kullardandı. Şimdi İdris Aleyhisselam şöyle kıssası var abi. İdris Aleyhisselam'ın <clears throat> melek bir arkadaşı vardı. Hani daha o zamanlar melekler, şeytanlar yani diledikleri zaman insanlara görünür olabiliyorlardı. Daha o zamanlardı.
İdris Aleyhisselam'ın bir melek bir arkadaşı vardı abi. O melek arkadaşıyla subhanallah ara sıra sohbet ederdi. Bir gün Yüce Rabbimiz şöyle buyurdu. İdris Aleyhisselam ne kadar yaşarsa yaşasın, İdris Aleyhisselam'ın zamanındaki insanlar ne kadar hayırlı amel işlerse bütün bu sevaplar İdris Aleyhisselam'a da gidecekti. Subhanallah. Yani bunu hangi kul istemez ki? Hangi peygamber istemez ki bunu? Hangi subhanallah günümüzden tut abi bütün peygambere kadar herkes bu şeyi isterdi subhanallah. Bu büyük bir nimettir subhanallah. İdris Aleyhisselam da çok sevindi ve melek arkadaşına dedi ki, dedi ölüm meleğiyle konuşabilir misin? Dedi benim ruhumu almasın dedi. Yani belli bir zamana kadar mühlet versin, ertelesin. Oysa ki Allah Subhanahu ve Teala'nın ölüm emri geldiği zaman ne bir gün ileri alabilirsin, ne bir saat geri alabilirsin. Allah Subhanahu ve Teala emri geldiği zaman emir kesinleşir abi. Ama bakıyorsun Türkiye'de bir tarikat şeyhi var. Diyor ki Azrail diyor. Normalde Azrail bir şeytan abi. Azrail ismi bir şeytan. Hani ölüm meleğinin ismi değil Azrail. Ölüm meleğinin ismi ölüm meleğidir. Kur'an'da öyle geçiyor subhanallah. Azrail geçmiyor. Hadiste de Azrail yok. Delil istiyorsun, adamın sunacak <laughs> delili yok subhanallah. Adam diyor ki Azrail bana geldi, sözde ölüm meleği. Dedim ki sen git, gelme. Başka bir zaman gelirsin. Ya bunu Allah Resulüne Allah subhanahu teala vermemiş. İdris Aleyhisselam'a bunu vermemiş. Sen kimsin ki sana verecek subhanallah. Allah müstehan. Allah subhanahu teala bütün sapkınlıklardan, sapıklıklardan korusun. Amin. Şöyle ki abi dedi ki meleğe, dedi konuşabilir misin dedi. Gel dedi cennete birlikte gidelim dedi. Ölüm meleğini orada arayalım dedi. Gitti abi arkasına saklanır bir şekilde dedi ki subhanallah. Birinci cennette aradılar. Birinci cennette yok. İkinci cennette aradılar. İkinci cennette yok. Üçüncü cennete gittiler. Orada da yok. Dördüncü cennette ölüm meleği karşılarına çıktı. İdris Aleyhisselam saklanıyor meleğin arkasında. Arkadaşı olan meleğin. Melek dedi ki ey ölüm meleği, İdris'in sana selamını getirdim. Evet dedi. İdris dedi ki benim ölümümü ertelesin dedi. Subhanallah. Yani beni gelip yani ruhumu kabzetmesin dedi. Canımı almasın dedi. Ölüm meleği dedi ki subhanallah, İdris nerededir dedi. İdris de arkasından meleğin çıktı. İdris'i ölüm meleği dördüncü cennette gördü. Subhanallah, subhanallah. Vallahi dedi ki Rabbim bana dedi ki İdris'in ruhunu, canını dördüncü cennette alacaksın dedi. La ilahe illallah. Ben de dedim ki Rabbim o dünyadadır. O dünyadadır. Nasıl cennete alır şey yapabilirim yani? Nasıl cennete alacağım?
Dördüncü cennette onun ruhunu kabzedeceğim dedi. Onun canını alacağım dedi. Subhanallah. Allah subhanahu teala dedi ki İdris'in canını dördüncü cennette alacaksın. Allahu Ekber. Ve İdris aleyhisselam ilk cennette vefat eden insan olmuştur. Allahu Ekber. İlk vefat eden. Şimdi aslında bu kıssayı anlatmamın sebebi çok şeyi bağlamaktadır abi. Çok enteresan olan bir şey var. İlk insanlar Adem Aleyhisselam'ın çocuklarından Şit Aleyhisselam. Şit Aleyhisselam'ın yanına görevli olan İdris Aleyhisselam. Allah Subhanahu Teala İdris'i diyor ki belli bir mertebeye yücelttik diyor. Neyle yüceltti abi? Allah yolunda savaştı. Allah yolunda ilim için faydalı oldu insanlara. Allah yolunda birçok cefaya katlandı subhanallah. Allah için, Allah olan sevgisi, bağlılığı için bir de Allah subhanahu teala ona ne ödül verdi? Ne subhanallah ödül verdi? Subhanallah dedi ki ne kadar yaşarsan, yani o insanlarda ne kadar zamanda iyi insan varsa ve hayırlı amel işlerse bütün onların sevabı sana yazılacak dedi. Subhanallah. İdris Aleyhisselam vefat etti. Şimdi abi baktığın zaman Musa Aleyhisselam'ın en hayırlıları kimlerdir? Onun arkadaşları. İsa Aleyhisselam'ın en hayırlıları kimlerdir? Havariler. Muhammed Aleyhisselam'ın bu ümmetin en hayırlıları kimlerdi? Selefti. Sahabe rahmetullahi aleyh. İdris Aleyhisselam vefat edince arkadaşlar abi davete devam ettiler. Davete devam ettiler. Onlar da hayırlı insanlardı, salih insanlardı. İnsanlar onları çok seviyordu abi. İdris Aleyhisselam'ın arkadaşları. Belli bir zaman sonra iyi insanlar vefat etmeye başladı. Onların yerine gelen yine başka iyi insanlar vefat etmeye başladı. Ve gittikçe bu iyi insanlar vefat edince Allah yolunda olan o güzel insanlar, şeytan bunlara yaklaştı. Ne dedi abi? Dedi bakın dedi, siz unutuyorsunuz dedi. Bu iyi insanlar ölüp gidiyor. Siz bunların amellerini, iyiliklerini, ilimlerini unutmayasınız diye. Dedi ki niye bunların heykellerini yapmıyorsunuz dedi. Bak taşı attı kuyuya derler ya subhanallah, bir deli çıkar kuyuya taş atar. Bütün aptallar o şeye gider subhanallah. Bu da abi taşı attı ve şeytan lanetullah aleyh geri çekildi. Yok oldu, kayboldu. Yıllar geçmesine rağmen abi yapılan bu taşlar anlamını yitirmiş oldu. Yani ne için yapıldığı unutulmuş oldu. Şeytan lanetullah aleyh sonra insanlara gitti. Dedi ki ya dedi siz bu taşlara niye tapmıyorsunuz dedi, bu putlara dedi. İnsanda Allah subhanahu teala ne buyuruyor? İnsan cahildir. İnsan nankördür. İnsan azgındır.
İnsan çok acelecidir diyor Allah Subhanahu ve Teala. Bunlar da ne yaptı abi? O taşlara tapmaya başladılar. Ve böylelikle Ademoğlunun içinde şirk ortaya çıkmış oldu. Ve Allah Subhanahu ve Teala o şirki, o taşları, onların o azgınlığını ve taşkınlığını yok etmek için Nuh Aleyhisselam'ı gönderdi. Ve Nuh Aleyhisselam onlara karşı savaştı abi. Nuh Aleyhisselam'a ne dediler? Ya dediler ki bu delidir, kaçın bundan. Subhanallah. Düşünsene. Yani bütün kongre toplanmış, meclis üyeleri toplanmış, başbakan orada. Tamam mı? Sen ayağa kalkıyorsun ki subhanallah ayetler okumaya başlıyorsun. Bunlar da diyor ki ya diyor bu delidir diyor insanlar. Niye bunu dinleyelim ki diyor. Bu kafayı üşütmüş. Neden? Çünkü biz modernist. Biz modern. Yani bizim Mercedeslerimiz var, jiplerimiz var. Bunun gibi çoban değiliz. Bunun gibi marangoz değiliz. Elinde asası bütün gün koşturuyor. Allah Subhanahu ve Teala hem onları rezil etti hem hala da rezil etmekte. Ne dedi Nuh Aleyhisselam? Rabbim yeryüzünde bir kafir bile bırakma dedi. Allah Subhanahu ve Teala Nuh Aleyhisselam'ın bu duasını bekledi. Ve Allah Subhanahu ve Teala bu duayı kabul edince dünya yerden bir oldu. Tufan bastı. Bütün küfür ehli kafirleri Allah Subhanahu ve Teala yok etti. Aslında bu bütün insanlık için insanların ibret alması gereken kıssalardır subhanallah. Ama ne yazık ki insan hakikaten nankördür. Subhanallah. Allah Subhanahu ve Teala günümüz müşriklerin, günümüz kafirlerin şerrinden bizleri korusun. Tevhidimizde, akidemizde, menhecimizde bizi güçlü kılsın, ilmimizi artırsın. Ve kesinlikle haset eden hasetçilerin şerrinden korusun. Amin.